Adı Senyagiwa Mebeswa, ülkesi Afrika Tanzanya'dır. Arkadaşları ona Senya diye hitap etmektedir. Türkiye'de ise Tanzanyalı ökkeş olarak bilinmektedir. Hasırcı İnşaat adlı ünlü ve komik bir reklamda oynamıştır. Mesleği galiba reklam oyuncusudur ya da normal oyuncudur. Mesleğini tam bilmiyorum, neyse idare edin.
Allah Allah Allah!
En sevdiği yemek bilinmiyor ama en sevdiği tatlının baklava olduğu tahmin ediliyor. Baklavayı o kadar çok seviyor ki Hayri ile yarışıyor. Şaka şaka, Hayri'yi geçemiyor. En iyi dostu Hacı'dır. Reklamlar arasında Hacı ile beraber çalışmaktadır ama bazen birbirleriyle tartışıyorlar. Hatta tartıştıklarında bazen o kadar çok sinirleniyorlar ki şalgamlar ve baklava tepsileri havada uçuşuyor.
Isırınca hış diye bir ses çıkacak.